Yüzde kaç fazla eklenmesi gerekiyor? Şimdi bu soruda bu soruyu özellikle bu şekilde hazırladım ve elliyi de özellikle A şıkkına bıraktım. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şu. Bakın, fazla çalışma ücreti ayrıdır. Evet. Fazla sürelerle çalışma, bakın bir fazla çalışma var, bir de fazla sürelerle çalışma var. Fazla çalışma kırk beş saati aşan çalışmadır ve orada yüzde elli fazlası ödenir. Fazla sürelerle çalışmada ise kırk beş saati aşmayandır. Onda da yüzde yirmi beştir. Evet, onun için B şıkkı doğru oluyor. Sadece burada dikkatinizi çekmesi gereken fazla çalışma mı, fazla sürelerle çalışma mı? Ne güzel Hatice Hanım da bize ayrıca burada sağ olsun bir de yazılı olarak da